Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Expendabros'un ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına sizlerle birlikte göz atacağız. Expendabros Steam'de ücretsiz olarak oyunculara sunuldu ve ben de sizler için böyle bir ilk izlenim videosu çekmek istedim arkadaşlar. Dilerseniz oyuna zıplayalım. Expendabros, Expendables filmini zaten eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, Expendabros'ta arkadaşlar Expendables filminden karakterlerle birlikte bir oynanışa dalıyoruz. Ee, ve piksel piksel bir grafik yapısı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar ve gayet de güzel bir oynanışı var. Özellikle benim gibi Atari salonlarından gelme oyuncular için ee, farklı bir nostalji yaşatabilir arkadaşlar. Evet, şurayı patlatalım ya. Arkadaşlar piksel piksel grafikler var ancak patlama sahneleri gerçekten çok güzel. Ee, Expendabros'ta arkadaşlar e, multiplayer yapamıyorsunuz. Daha doğrusu online multiplayer yapamıyorsunuz. Ancak dört kişiye kadar e, lokal e, multiplayer destekliyor. Yani e, birkaç tane gamepad alıp arkadaşlar dört arkadaşa kadar oyunu aynı makine üzerinden oynayabiliyorsunuz. Evet abi, şöyle bir olaya girelim. Şimdi abi ne iş? Şimdi şunu bir alalım mı? Hop lan, bomba attık yanlışlıkla, dur. Hop. Evet, sen kalk kardeşim. Rambo mudur nedir ya? Bu arada ben Sylvester Stallone ile ilerliyorum anladığım kadarıyla. Evet. Taklaya getirelim abi. Şurayı bir uçuralım. Çok güzel. Hop. Dur dur dur. Taklaya geleceksin. Evet, sen git kardeşim. Rambo önden gidiyor. Rambo mu lan o? Hop, taklaya geldi abi, dur. Hop, bir dakika. Evet, Amerikanya bayrağını çektik ve birinci bölümü geçtik arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet, bir teröristi bombayla imha etmişiz. Arkadaşlar oyun dediğim gibi ücretsiz ve gerçekten çok güzel bir oynanışa sahip. Ee, online multiplayer'i yok. Bundan daha önce bir oyun daha çıkmıştı yine Brol'u falan arkadaşlar. Ee, şu an ismini hatırlayamayacağım ama e, o oyunda online multiplayer vardı. Ancak bunda yok. Yalnız böyle hani multiplayer değil de, yani online multiplayer değil de arkadaşlarımla ben evde takılırım işte birkaç tane gamepad takar oynarım diyorsanız oyun kesinlikle çok güzel bir oynanışa sahip, tavsiye ederim. Zaten ücretsiz olması da bunun ayrı bir güzel tarafı. Abi ne iş? Bir dakika lan dur. Karşıda eleman var. Abi bir dakika dur. Hop! Oğlum taklaya geldik ya. Neyse ben oraya bomba atmayayım ya. Orada köprüyü havaya uçurduk, o yüzden sıkıntı oldu. Hop zıpla abi. Kardeş. Geliyor musun? Gel. Gel. Hadi bakalım. Bu adamları biz yanımızda taşıyabiliyoruz abi. Bunların hepsi fedai. Olaya giriyorlar.
Evet şimdi ne iş? Abi dalın bakayım kardeşim. Yapıştırın. Yapıştır. Evet taklaya getir abi onları. Taklaya getir evet. Ee, kurtardığımız esirleri arkadaşlar bu şekilde kullanabiliyoruz ki gayet de güzel oluyor. Oo ulan aşağıda tüp var bir dakika. Ne yapsak? Neyse devam edelim. Oo. Abi bir araçlı saldırı geldi. Hop taklaya geleceksin evet. Şuradan da sallayalım abi. Oğlum bir dakika dur. Dur lan dur dur. Şöyle bir yukarı çıkalım. Hop bir dakika evet. Tam tepelerinde çöktük abi. Hop evet Amerikanya bayrağını yine açtık. Evet şöyle bir ilerleyelim. Oğlum ne iş lan? Yukarıdan yağıyor bunlar. Biraz Metal Slug havası var. Biliyorsunuz Metal Slug'da da böyle paraşütlü askerler falan iniyorlardı. Oo bu ne lan? Abi ne iş? Dur taklaya geleceğiz. Taklaya geldik abi. Oğlum bunu nasıl taklaya getireceğiz? Evet el bombası atalım buna. Umarım bölümün en başından başlamıyoruzdur. Hadi abi. Abi ne iş? Sylvester dayı mı? Oo abi bizi taklaya getirmişler. Tamam biz bölüm geçmişiz ya. Bu arada ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. O yüzden her türlü taklaya gelebiliriz. Abi ver. Ver gazı. Ulan eski zaman, eski zamanlarım aklıma geldi ya. Böyle Atari salonlarında böyle tuşlara ne abanırdık be. Evet. Sylvester dayıyla yola devam edeceğiz galiba. Göm abi. Ulan bizi hiç kapatabilirler mi be? Abi ne iş? Bir dakika. Abi bir dakika şunu bir alayım. Alabiliyor muyuz? Yok alamıyoruz ya. Evet. Şuradan Amerikanya bayrağını bir çekelim. Oo evet. Kimi kurtardık? Oo abi. Bizim kaşıyıcı değil mi bu? Kaşıyıcı üç. Evet. Evet bıçak atıyoruz abi. Hop. Evet Jason Statham. Kaşıyıcı üç arkadaşlar. Kaşıyıcı dört daha doğrusu. Ben taşıyıcı demiyorum ona. Kaşıyıcı diyorum abi. Abi gönder bıçakları. Gönder bıçakları. Kim bu? Evet bunu da kurtaralım. Evet. Oo. Abi Sylvester dayı bu muydu ya? Bir dakika lan biz az önce kimle oynadık? Hop ver gazı abi. Lan o Rambo karakteri miydi yoksa? Dur hop bir dakika dur. Taklaya geleceksiniz. Hop evet Amerikanya bayrağını açtık. Ve kuleyi havaya uçurduk abi. Evet kaşıyıcıyı da kurtardık abi. Jason Statham. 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 <laughs> Evet abi taşıyıcı filmlerini de çok severim. Bayağı bir aksiyon olayına giriyorlar.
Evet, kaşıyıcı ile beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Taklaya gelecekler. Evet. Hop. Abi tekrar Sylvester dayıya mı geçtik? Taklaya geldik. Dur. Şunu al. Gönder. Oo abi bıçaklara bakar mısın? Evet, bununki daha güzel ya. Hop. Of. <laughs> Çok iyi ya. Lan ne iş? Dur. Hop. Lan dur bir dakika dur. Evet. Şöyle çıkalım. Evet. Abi şu bıçak fırlatma olayı çok güzel. Evet şuradan bir. Evet bu kim abi? Bu bizim şey değil mi ya? Oo bir dakika lan. Rocky Balboa'daki Ivan Drago değil mi abi bu? Dur lan dur. Of bomba fırlatıyormuş lan bu. <laughs> Abi oyun çok keyifli be. Evet şöyle bir ilerleyelim. Göm abi göm. Hop. Oo lan dur bir dakika dur. Evet uzaktan kumandalı araba. Evet patlatıyoruz. Çok güzel. Yalnız oraya sıkıştık. Evet tekrar bıçak olayına girelim. Şöyle bir üstten gömelim abi. Göm göm temizle. Sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar oyun gayet güzel. Hop taklaya geleceksiniz. Abi. Oğlum taklaya geldik lan dur. Hop. Dur zıpla zıpla zıpla. Evet bu karakteri oynamak biraz daha zor çünkü bombanın nereye yapıştığını biraz şey yapmak zor. Evet şu bro'yu da kurtaralım. Evet. Tamam. Expendables'la devam ediyoruz. Evet abi zıpla. Hop. Abi zıpla. Dur bakayım. Zıpla abi zıpla. Hop taklaya geleceksiniz. Hop. Evet. Çok güzel. Abi bir dakika dur. Hop. Evet. Dur lan dur. Şuradan bir şey sallayabiliyor muyuz ona? Lan salla salla dur. Oğlum ya. Tam zamanda var ya bomba bitti. Hop bir dakika zıpla. Dur diğer bro'yu kurtaralım. Ondan sonra oradan olaya gireceğiz abi. Dur. Hop. Yok. Diğer bro'yu zaten kurtarmışız. Şey bir dakika lan dur. <laughs> Abi ne iş? Hop. Taklaya geleceksin. Evet çok güzel. Hop. Hop zıpla lan. Evet son anda abi. Son anda kurtulduk. Arkadaşlar oyun <clears throat> gerçekten çok keyifli. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum. Free to play olması ayrı bir avantaj. <clears throat> Yani bu oyunu paralı da sunsalarmış. Hani beş on dolar falan olsaymış yine de alınırmış arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, gayet keyifli bir oyun.
Ee, yani gözünüz kapalı indirip oynayabilirsiniz. Özellikle benim gibi Atari salonlarından gelen bir oyuncuysanız sizin için de güzel bir, e, nostalji olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.